Burada Laf Çok başladı. Türkiye'nin yarı nüfusu bizde şu anda. Geri kalan nüfusu da çeşitli kanallara dağılmış durumda. Ee, biz izin verdiğimiz sürece gidebilirler. İzin vermedikçe buradayız. Biz bizeyiz. Hakikaten bu akşam tam bir aile ortamı var. Çünkü hem geniş aileden hem arka sokaklardan, efendime söyleyeyim yanı başımızdan bir sürü dostumuzu çağırdık e, ve kırmadılar, geldiler. Peki kimlerle birlikteyiz? Sayın Mine Teber, Şen Huy hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Sayın Alp Korkmaz hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sayın Yasemin Balık siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Sayın e, Bonbon Funda Özkalyoncu <laughs> hoş geldiniz efendim. Tekrar bak, hayat değil mi? Nasıl insanlar böyle karşı karşıya?
Evet, aynen öyle.
Dayanılır gibi değil. İletişim bilgilerimiz çok net. Twitter slash Mesut Yar, Twitter slash burada laf çok ya da e, telefonumuz var dört yüz yirmi dokuz elli sekiz doksan üç. Evet, beş kelime beş anlamla başlıyoruz. Isınma sorularımız bunlar. Size birer e, kelime vereceğim. Hayatınızda bir yeri varsa vardır. Bir anlamı varsa anlatabilirsiniz. Yoksa da pas dersiniz geçer. Mine abla senden başlıyorum. Pekmez.
Oo, direkt Kıbrıs derim ben.
Ohoy. Kıbrıs mı dersin?
<laughs> Tabii canım.
Pekmez deyince Kıbrıs'ta güzel yapıyorlar değil mi?
Harnıp pekmezi. Yani Kıbrıs'ın pekmezi e, daha bal, daha şekerli, daha doğal. E, buradakilerini yiyince ben e, pek pekmezden saymıyorum.
Hı.
Ama onu da çok fazla yiyemiyorum tabii ki.
Niçin sen Kıbrıslı mısın?
Manne için Kıbrıslı değilim.
<laughs> Tamam eyvallah ya. Peki anladık şimdi mevzuyu. Alp Korkmaz turşu diyor size.
Severim.
Ben de aynısı.
Salatalık.
Salatalık turşusunu. Hele bu şeyde Çengelköy'de yapılan küçük kornişonlar. Of aman.
Köreler, köreler.
Aman aman aman. Yasemin Balık zeytin diyoruz size.
Kan yapar.
Derler değil mi?
<laughs>
Kalorisi fazladır ama olsun. Funda Özkalyoncu, e, tabii yani isminiz gibi bir şeyle başlayalım. Reçel.
E, aa, hemen büyük annemi hatırlarım ben. Çok güzel, evet.
Reçel deyince. Büyükanneniz reçel miydi?
Çok güzel reçel yapardı.
Pardon. Ama normal şimdi bak bonbon şeker tamam mı?
Evet.
Şekerin büyük annesi de olsa olsa reçel olur diye bir düz şey.
Reçel yapardı, evet yani.
Ne yapar en, en güzel?
Evdeki <clears throat> en güzel vişne reçeli, çilek reçeli. Şimdi böyle su koyuyorlar. O zaman susuz ve böyle çok az bir şeyle saatlerce pişerdi yani.
Hmm.
Tadından doyulmazdı yani.
Ve ev nasıl kokardı değil mi?
Çok güzel, mis gibi, evet.
Güzel Kurtuluş Sokakları. Hatırladım şimdi. Evet e, Mine abla geldim sana. Makarina, e, makarino bulli de denebilir. Makarina bulli de denebilir. E, ne?
Makarna bulli.
Makarina bulli mi denir? Bu aslında ne? Tavuklu makarna değil mi? Bir Kıbrıs yemeği.
Evet. Evet, tavuklu makarna.
Yapar mısın?
Ee, yaparım ama e, m- bullili yapmam.
Bullili yapmazsın.
<laughs> Yani e, ben e, eti çok fazla e, başka bir şeyle karıştırmayı sevmiyorum.
Aa öyle makarna ile idare edin.
Onu ayrı yapıyorum. Onun suyuna e, makarnayı yaparım.
Çok güzelmiş. Bu arada çok enteresan. Herhalde bizim editörün bu saatler itibariyle karnı bir hayli <laughs> acıkmış olmalı bildiğim menü getirmiş buraya yani.
Yemekten mi?
Alp gerçek diyorum sana. Hah bak bu yenmez. Gerçek.
Gerçek.
Ee, hayat.
Güzel, hiç uzatmıyorum. O zaman Yasemin Balık hayal diyorum size. Hayal.
Gerçek.
Çok güzel. Ee, Fundacığım kabus üzerine alma ama.
<laughs>
<laughs> Direkt gözünün içine çalış.
Şimdi üzerine alınma dersen sonra düşmanlık yaparım. Kabus e, çok gördüğüm, tanıştığım bir şey değil benim aslında. Bildiğim bir şey değil yani. Kabusum hiç olmadı.
Hiç olmadı kabusun.
Hiç olmadı.
Evet yani hiç olmadı kabusun.
Evet.
Ee, olmayan bir kabus üzerine iki yüz elli sayfa kitap yazdın. O da enteresan bir duygudur. Ona da geleceğiz şimdi. Mine abla dönüyorum sana, dram diyorum.
Dram. E, hayatın içinde var olan ama e, pek sevilmeyen bir şey bence. Komedi olsun ya. Boş ver, dram olmasın.
Ya onu da onu da soracağımız birileri olur elbet. Peki komedi olsun diyorsun sen. Alp Korkmaz korku.
Korku korkmaz.
Ha?
<laughs> Korkmaz.
<laughs> Öyle kal. Korkmaz ya aman. O zaman Yasemin komedi yok mu?
Hayatımızda yok.
Korku. Güzel e, olmuyor.
Yok.
Farkındayım zaten. Yok sizin hayatta.
Yok.
Komedi diyorum Yasemin sana.
Hayat.
Peki o zaman aksiyon diyorum Funda sana.
Aksiyon.
Aksiyon.
Action.
Action.
Evet, e, iyi kalpli ve samimi insanlar arasında olursa iyi ama kötü kalpli ve samimiyetler arasında olursa aksiyon kötü bir şeydir.
Aksiyon çeşitleri var mıdır yani böyle?
Vardır.
Kendi işlerinde. Peki kötü kalpli iki insan arasındaki aksiyon e, biraz açar mısın?
Kötü kalpli iki insan arasındaki aksiyon kötü olur. Yani yara olur, bere olur, kalbe darbe olabilir. Hani bırakalım e, yumruk atmayı, tokat atmayı filan. Ama e, iki iyi kalpli birbirini seven insan arasında mesela sevişme olabilir, aksiyon.
Oo <laughs> ya sıkı aksiyon, evet.
Evet.
Aksiyon filmlerinin unutulmaz yönetmeni e, Sayın Funda Özkalyoncu'ya son filminde soracağız. E, Mine abla hellim, aman sana hep şeyden çok yerel gelmiş ya sorular.
Ay şimdi yani bir Kıbrıs'a gidesim var artık.
Ee, bir gidesin geldi bak.
<laughs>
Hemen uçakta yerini ayırtıyoruz.
Hellim valla e, benim evimde hiç eksik olmaz.
Vallahi sizin sayenizde tanıdık zaten hellimi yani.
E, değil mi?
Sonradan şimdi Türkiye'de artık trend oldu resmen.
Şimdi evet gerçekten e, hem çok güzel hem e, diğer peynirlere nazaran daha az kalorili, daha az yağlı, çok lezzetli.
Az kalorili. Hangisini seversin, ızgarasını, haşlamasını?
E, her türünü severim.
Her türlü gider.
Haşlama <laughs> her türlü.
Her türlü gider. Mesela işte şeyde de rejimde de haşlaması yeniyor ya onun. O da tabii haşlama sonra ızgara.
Aa,
Devam ediyoruz. Alp Korkmaz ciğer diyorum size.
Ciğer.
Ha ciğer.
Sevmem. Hiç sevmem.
Ya ben de sevmem. Sakatat ya.
Yok canım, sakatatları severim normalde de yani kokoreç.
Ha, sakatatı seviyorum ama ciğeri sevmem diyor.
Ciğeri sevmiyorum. Bir sevemedim. Onun sonradan böyle bir bir tadı geliyor ya insanın ağzına. O hani yedikten sonra hep de böyle şey yaparlar.
Ha.
Ya bir şunu dene bak, Edirne'ye gidiyoruz bak bunu ye falan diye.
Olmadı.
Hiç olmadı.
Tamam peki. Ee, kokoreç diyorum size.
Kokoreç <laughs> diyorum.
Koko koko. Evet öyle bir şarkı vardı.
Yas- yasaklanmamalı kesinlikle. Bize ait bir değer önemli.
Tabii Avrupa Birliği'ne girdikçe yasaklanacak deniyor ama ben Bütün Avrupalılara yedireceğimizi düşünüyorum.
Bizi biz yapan hiçbir şey yasaklanmamalı.
Çok güzel çıktın ya. Oo, enfes gidiyoruz. Hindi diyorum efendim.
Hindi, aa evet, bir şeyi var, masajı var hindinin.
Hindi. Hindiye masaj yapıyorsun. Ölü hindile.
Evet, tabii lezzetli olsun diye. sekiz saat pişirdim, koydum sofraya. Tabii gülün gülün, evet. E, ve gelmedi yılbaşı yemeğine. O hiç.
Hindi mi gelmedi?
Hayır, hindi geldi. Hindi her zaman sadık.
Hayır.
Hindiyle hiç sorunum yok.
O kadar masajı adama yapsaydın adam gelirdi.
Evet. <laughs>
Sen rahat ol yani. Hindiye masaj yapacağım diye adamı unutmuşsun.
Tabii. Doğru, bütün sorun masajda. Ben senin canını yerim. <laughs>
Mine abla son sorumuz kına gecesi diyoruz size.
Aa, evet, o da e, gerçekten Yasemin'in dediği gibi bizi biz yapan e, değerlerden bir tanesi. E, her dizide de kına gecesi olur.
Vardır ya.
Biz şahsen birkaç defa yaptık geniş ailede.
Sen o pasoya ya oyunculuk hayatın boyunca binlerce kına gecesi.
Biz hiç yapmıyorsak üç dört bölümde bir kına gecesi ve düğün yaparız zaten.
Hay maşallah, nasıl kurtaracağız seni bu
<laughs>
Allah şarkısı çok güzel.
cevherden bilemiyorum ki.
Hı?
Alp, son olarak sana nişan diyorum.
Nişan. Ee, vallahi nişan...
Ne güldün Yasemin? <laughs> Yasemin çok güzel gülüyor arkadan.
Ne oldu?
Alp çok nişanlandı ondan mı?
Yok.
<laughs> Yok.
Nişan tabii işaret demek biliyorsunuz.
Hı-hı.
Ee, hiç öyle bir durumum olmadı.
Ben hiç işaretlenmedim diyorsun.
Henüz hiç işaretlenmedim. Bir yüzükle böyle bir aha işte benim bu falan diye kimse işaretlemedim, işaretlenmedim.
Peki şimdilik diyoruz ona. Yasemin sana da düğün diyorum. Gül bakalım şimdi.
Dernek, düğün, göbek atmak, o da bize ait.
Ha dernek diyorsun, düğün.
Bizim düğünümüz ayrıdır. Güzel, bence herkes yaşamalı. Her genç kız ne kadar ben modernim, düğün yapmayacağım arkadaş arasında dese de annelerinin, anneleri için bunu yaşamalılar. Bu da kaybedilmemesi gereken bir değer bence.
Enfes. Yal, e, yerli malı kullanmalı haftası etkinliklerinde Yerli Malı Kullanmalı Derneği Sözcüsü Yasemin Balık'ı dinliyoruz.
Evet.
Gayet güzel.
<laughs> Ama tabii ekonomik olması için birkaç düğün bir arada artık yapılıyor. Çok pahalı çünkü.
Beşi bir yerde mi oluyor düğünlerin artık?
Tabii beşi bir yerde düğün çok moda bu ara.
Haydi ya. Ya ama altın fiyatları falan tabii.
Evet.
Peki o zaman balayı da size kalsın.
Balayı.
Balayı.
Sürekli bir yemekle alakalı gidiyor.
<laughs> Vallahi.
Ha, honeymoon.
İkiye bölünce çok berbat bir şey oluyor.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Aslında balayı erkekler için bilmem ama kadınlar için önemlidir. Ben evlendiğim gece eşim benim kayboldu.
Buyur.
<laughs>
Bu nasıl bir adam ya? Yani ne, ne oldu, nereye?
Evet. Hepsi aynı adam değil tabii. Adamları karıştı.
Aa bu, bu nasıl adamlar canım?
Evet.
<laughs>
Evet yani e, öyle geniş bir yelpazeden bakmak gerekirse.
Anladım.
Şaka yapıyorum tabii ama e, balayı enteresan.
Estağfurullah.
Benim için hakikaten o gece çok uzak bir yere gittik biz. Kanarya Adaları, Tenerife'ye gittik ve evlendiğim e, eşim. Ben yoruldum tabii. Uçak çünkü İstanbul, Frankfurt, Frankfurt, Casablanca, Casablanca, Tenerife şeklindeydi. O yorulmamıştı. Dedim ki ben şöyle bir uzanayım. Aa, bir uyandım yok.
E gece biraz gecelere akıvermiş orada. Tenerife'de ne kadar gece var bilmiyorum ama benim için balayı böyleydi.
Balayı gezisi mi bu?
Evet, enteresan.
Çok enteresan. Çok enteresan.
Bak çocuk döndü. <laughs>
Çok enteresan seçimlerin olmuş.
Abi sen beni niye çağırdın ya?
Özendi direkt.
Ya, ya ama bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç bir durum var yani hani
Niye?
Çok güzel konuşuyorsun, size döndü.
niye Kanarya Adaları?
Evet.
Niye Kanarya Adası'na gidip Burgaz Adaya gitseydin bak bakalım adam kaçıyor muydu?
Zaten gitmesinler. Bizim Büyükada'da gitsinler, eşeklere binsinler. Heybeliada'ya gitsinler. Gerçekten öyle. O Kanarya Adaları'nın üçü de yalandan ve palavradan ibarettir. Hiç öyle bir güzel bir şey yani. İyi bir şey ve farklı bir şeyle karşılaşmıyorsun. Bir kere deniz yok yani orada.
Nasıl yani? Kanarya Adası'nda deniz mi yok?
Evet. Yok.
E ada nerede?
Havuza giriyorsun. Neden söyleyeyim sana? Ee, orada okyanus olduğu için denize girmek çok zor şartlara bağlı. Sakin olması lazım. Kayalar var, plajı az. Tenerife'de hiç yok da yine Las Palmas'ta ucundan başından bir plaj var. Onun dışında bizim adalar şahane. Zahmet etmişiz boşuna. Belki burada kaybolmazdı da adam üstelik.
Neyse kayboldu artık o.
Neyse. <laughs> Evet.
<laughs> Sonradan bulundu mu?
Şöyle bir dertleşelim dedim. Bulduk da. Evet.
Ha buldunuz mu?
Sabah buluştuk.
Ha buluştunuz.
Evet.
Ne oldu ilk şeyin ee, yani karşılaşma anında ilk duygu?
Evet, hoş geldin dedim. Öpeceğim dedim, öptüm. <laughs>
Bazen insanlar kendileri kaşınıyorlar. Yani kendi durumlarını kendileri yaratıyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet çok teşekkür ediyorum tek kelime şey için. Ee, sağ olun katıldığınız için kapatıyoruz efendim. <laughs> Ya burada Kanarya Adaları bile bitmiş.